Adım Talha, soyadım Koç. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilim ve Bitki Besleme Bölümü öğrencisiyim. Numaram yirmi on beş yirmi iki çift sıfır iki. Şimdi öncelikle monokültür ve polikültür nedir onun üzerinde duralım. Bitkisel üretimde monokültür belirli bir bitki türünün bir bölgede çok yaygın olarak uzun yıllar boyunca yetiştirilmesine dayanan tarımsal bir yöntemdir. Endüstriyel tarımda ve organik tarımda sıkça kullanılan bu yöntem kısıtlı iş gücü olanaklarına sahip bölgelerde yüksek hasat oranlarına ulaşılmasına yardımcı olmaktadır. Fakat aynı türün yıldan yıla büyüdüğü, yani buna sürekli monokültür deniliyor. Bu sürekli monokültür ise böceklerin ve hastalıkların çoğalmasına neden olmuştur. Bu yöntem çevreyi ve hasat edilen bitkileri riske sokmuştur. Bitkisel üretimde polikültür ise aynı bölgede birkaç tarım ürününün birlikte veya ayrı ayrı parsellerde yetiştirildiği bir diğer tarımsal yöntemdir. Bu sistemde asıl amaç aynı bölgenin imkanlarını mümkün olduğunca fazla kullanarak fayda sağlamaktır. Monokültür yönteminden çok polikültür yöntemini tercih etmek daha mantıklıdır. Çünkü polikültür yönteminde daha az atık ve daha az fosil yakıt tüketimi olur. Bu sayede hem toprak verimi artar hem de ekilen mahsulün değeri artar. Biraz da CHİNAMPA tarımının özelliklerinden nasıl oluşur, nerelerde yapılır onlardan bahsedeyim. CHİNAMPA tarımı daha çok tarım alanı yaratmak için şehirlerin etrafındaki bataklıkların saz ve toprak ile kurutularak adacık haline getirilmesiyle oluşan arazilere denir. Bu araziler sulak alandan, göldeki çamur tabakalarından ve çürüyen bitki örtüsünün kalın tabakalarını istifleyerek inşa edilmiştir. CHİNAMPA tarımında monokültür ve polikültürdeki gibi büyük araziler yerine daha ufak hendek tarzında alanlar oluşturulur. CHİNAMPA sisteminin faydası kanallardaki suyun tutarlı bir pasif sulama kaynağı oluşturmasıdır. Bununla birlikte CHİNAMPA arazileri dışarıdan ek bir gübre takviyesine ihtiyaç duymaz. Çünkü bu alan gölün dibindeki toprakla gübrelenir. Çünkü bu toprak mineral bakımından oldukça verimlidir ve o alanda yetiştirilen bitkiler için gübre görevi görür. Çoğu çiftçi bu alana evlerini inşa ettikleri için kanal çürüyen bitkilerden olduğu kadar evsel atıklardan da organik olarak oldukça zengindir. Hatta bu tarımda diğer tarımlara kıyasla bitki hastalıklarının daha az olduğu gözlenmiş, gözlemlenmiştir. Bu CHİNAMPA sisteminde iyi bir hasat elde etmek için toprak yüzeyi belirli aralıklarla yenilenir. Eğer yenilenmezse kanalda bulunan bataklık çamurları içindeki bakterilerle birlikte yetiştirilen bitkide toksit birikmesine neden olur. Ve bu da o ortamda hastalıkların oluşmasına ve verimin düşmesine neden olur. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.